Evet. Arkadaşlar şimdi malumunuz tüm Türkiye olarak neredeyse A101'den kimimiz 125'lik, kimimiz 50 cc'lik motosiklet aldık. Şimdi ben bunu alır almaz neyle karşılaşacağımı az çok biliyordum. Ne olacak? Civata gevşekliği şu bu ama az çok elim anahtar tuttuğu için hallederiz dedik. Tabii ki daha gördüğünüz gibi 150-160'a yakın kilometre olduğu halde sağdan soldan ses geliyor. Ben de öncekiler gibi birilerinden izleyip sorun ne diye çözmeye çalıştım. Önce aşağıdan ses geldi. Böyle ciyak ciyak ciyak. Onu çözdüm. Altına yattım motorun. Bilmiyorum görünür mü ama şurada bir tane, tamam mı? Şöyle hortumları tutan bir kopça vardı. Belki de görünmedi. Metal beyaz bir alüminyum parça gibi. O şasiye sürtüyormuş. Bildiğiniz ciyak ciyak ses. Neyse onu düzelttik, çözdük. Sonra şimdi de direksiyon her böyle düştüğümde takır tukur ses geliyor. Tik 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 tik. Ben de herhalde şu şeylerden düşün diye düşündüm. Bakın. Bu işte hurç diyorlar ya, şeyi sıkma gidonu. Onlar değilmiş bildiğiniz. Bakın gevşememiş. Fabrika işaretlemiş altlı üstlü. Tabii bunu hemen ihmal etmedim. Böyle gacır gucur ses geliyordu. Bu buradan hepsini bir araya bağlayınca bakın zaten iz yapmış. Görüyor musunuz? Buraya sürte sürte mahvetmiş. Niye? Çünkü bunlar serbestti. Şimdi plastik kelepçeyle bağladım. Artık o ses çıkmaz oldu. Şu şuraya sürtüyordu. İşte onu da kelepçeledim. Bu far biliyorsunuz devre dışı bırakılmış far anahtarı. Zamanla onu da yapacağım. Sonra neyse gelelim konumuza. O çukurlara girdiğimdeki ses nereden geliyormuş arkadaşlar? Yaşayanlar için söylüyorum, buradan. Bakın. Bu bunu sıkmıyordu. Tamam mı? Şurada bir metal parçası var arkadaşlar. Tamam mı? Şöyle şekil A'da görüldüğü gibi vida şuraya kadar varıyor. Ama bunu sıkmıyor. Böyle bu boşta kalıyor. Bildiğiniz ön kasa, grenaj. Takır tukur takır tukur yol boyu. Böyle bildiğiniz çok rahatsız edici bir ses. Ne yaptım şimdi buraya işte bir önce kauçuk pul. Bir tane daha pul, ardından iki tane daha pul, ne olacak? Şunu şöyle buraya sıkmayı hedefleyeceğiz. Ses kesilecek. Yaşayanlar için bakın bir de su girmiş. Daha 160 kilometre. Ben şahsen hiç su altında bırakmadım. Fabrikadan böyle gelmiş. Ama 10-12 bin lira aşağı alıyorsanız böyle şeyleri de göze alacaksınız. Ama o takır tukur ses, bu aklınızda olsun, olabilir.